Bildiğin para lan var mı? Borç istiyorum yani.
Ha borç istiyorsun sen, o manada soruyorsun yani. Ne kadar lazımdı?
Yüz bin.
Yüzeyim sonra da bineyim yani.
Kubat, bak adamı pişman etme. Zaten zar zor geldim buraya. Harbiden döverim bak seni ha.
Ya tamam Hasan abi kızma, şaka yaptım ben. Anladım senin derdini. Sen yüz bin lira istiyorsun benden.
Var mı yok mu onu söyle.
He he var. Demin hepsini sayıyordum. Sağ selamı var.
Oğlum sen şaka yapmadan duramıyor musun lan kaşar?
Ya abi ne dedim ki ya, şaka yapıyorum. Madem öyle gel böyle konuşalım.
O ne demek lan?
Sana ne kadar lazım abi? Yüz bin lira demiyor musun sen? Yüz bin lira vereyim sana ama yüzde beş işler bebeğim.
Bebeğim mi?
He bebeğim. Ben böyle birine borç vereceğim zaman acayip küstahlaşıyorum. Bana bir şey oluyor, ben de anlamıyorum.
Tamam birader ben vazgeçtim. Bırak kalsın, istemiyorum paranı. Tamam. Bunu da konuşmadık aramızda, tamam mı?
<laughs> Ne oldu abi, niye kızdın ki sen? Veriyordum ya bebeğim.
Oğlum bak senden borç falan istemiyorum. Bana öyle bebeğimli mebeğimli konuşma, harbiden kafanı kırarım bak senin ha.
Ha ne oldu abi, neye kızdın ki? Otur biraz sohbet muhabbet edelim, konuşalım. Çayın da geliyor.
İstemiyorum lan. İstemiyorum. Hiçbir şeyini istemiyorum senin. Faizci terbiyesiz. Kelaş.